Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sayısal YouTube kanalları ile ilgili önerilerde bulunacağız gençler. Biliyorsunuz YouTube eskisi gibi değil. Çok kaliteli hocalar var gençler. Onun için biz hem sayısal hem de diğer ikinci videomuzda zaten eşit ağırlık ve sözel öğrenciler için öneriler olacak YouTube kanalları ile ilgili. Şimdi ilk başta sayısal öğrencilerden başlayalım. Ders ders sayacağım gençler. Aldığım notlar var. O notlar üzerinden gideceğiz. Matematikten ilk seviye için. Benim matematiğim çok zayıf diyorsanız gençler rehber matematikten başlayacaksınız. Özellikle bebek adımlar diye bir oynatma videosu var. Oradan başlayabilirsiniz. Onun yanında 49 günde matematik kampı var gençler. Serisi var. Oradan da matematiği yavaş yavaş halledebilirsiniz. Rehber matematiği dinledikten sonra Şener Hoca yine aynı şekilde güzel. Onun yanında gençler Şener Hoca'yı dinlediniz. Mert Hoca var. Mert Hoca gerçekten çok kaliteli videolar artık yapmaya başladı. Daha önce de kaliteliydi. Ama son videolarıyla hem kamp videoları ve çıkartmış olduğu kitap sayesinde matematiği çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Tabii ki Efşinado testleri sizi biraz zorlayabilir ama yavaş yavaş alışacaksınız. Sırayla gittiğinizde çok rahat bir şekilde o sorularda çözebileceksiniz. Yine esprili bir şekilde her ne kadar şivesi biraz size farklı gelse de espriler yapan Matematiğin Güler Yüzü Matematik kanalında öneriyorum gençler. Gerçekten çok kaliteli ve mantıklı bir şekilde öğrenci daha çok mantığını anlatıyor. Hatta bazı konuları uzun olsa da tek bir videoda anlatıyor. Onlar da çok rahat bir şekilde dinleyip matematik yapabilirsiniz. İlyas Hoca hakeza aynı gençler. Videoları biraz uzun, onu söyleyeyim. Ama sırayla izlediğinizde matematiği oturtabiliyorsunuz. Geçiyorum gençler Eyüp B. Eyüp B biliyorsunuz 3D'nin yazarı. O da aynı şekilde fevkalade bir hoca. Onu da tavsiye ediyoruz. Matematiğin Fatih'i. Gençler burada oynatma listeleri yok ama özellikle Fatih hocamın seçtiği sorular oluyor. Bu soru çözümlerini yapıp orada çok rahat bir şekilde matematiğinizi geliştirebiliyorsunuz. Tunç Kurt Matematik var gençler. Şiddetle tavsiye ettiğim bir hoca. Kendi anlatım tarzı bir başka zaten ve çok başarılı bir hoca. Yine Mustafa Yağcı, Matematik Köyü biliyorsunuz kurucusu. Onu da izleyebilirsiniz. Matematiği geçtikten sonra şimdi geldim geometriye. Geometri son zamanlarda maalesef birçok öğrenciyi zorlayan ama aslında görebilen öğrenci için çok kolay olan bir ders. Kolay olması şu yönde, onu söyleyeyim. Kesinlikle pes etmeden bu derse çalışmak zorundasınız. Ve standart sapması da çok çok yüksek. Onun için gençler Kenan Kara.
Videolar size uzun gelebilir ama alanında bir numara. Daha önce Acil'in yazarlarından bir tanesiydi. Ayrılalı çok oldu. Bir sene geçti zaten. Nurtaç Hoca şiddetle tavsiye ediyorum. Hatta bir zaman haberlere de çıktı gençler. Kendi anlatım tarzıyla geometriyi sevdiren bir hoca. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Geçtiğimiz senelerde, yani bu sezonda 2023'te Bıyıklı Matematiğin yine videoları oldu gençler. Mert Hoca aynı şekilde geometri ilgili videolar çekti. Oradan da dinleyebilirsiniz. Ve geldik Türkçe'ye. Türkçe kolay görünse de maalesef birçok öğrencinin zorlandığı alan. Artık biliyorsunuz aşırı dil bilgisinden çıkmıyor ama dil bilgisi yapmasanız da olmuyor. Bunun için gençler Rüştü Hoca kısa kısa videolar var. Az çok altyapınız varsa o kısa kısa videoları dinleyip soruya geçebilirsiniz. Kadir Gümüş videolar uzun ama esprili bir anlatım tarzıyla gerçekten konuyu öğretiyor gençler. Önder Hoca soru çözümü için ideal, onu söyleyeyim gençler. Türkçenin matematiği yine hocamız çok güzel bir şekilde anlatıyor. Mantıklı ve tamamen sizin için, anlamanız için elinden geleni yapıyor zaten. Aker Kartal yine esprili bir anlatım tarzı var. Komik bir hoca. O ders dinlediğinizde sıkılmıyorsunuz zaten. Ve ders dinledikten sonra direkt soruya geçeceksiniz gençler, onu söyleyeyim. Paragrafa geliyorum. Paragrafta gençler Hamza Kaya'yı ben şiddetle tavsiye ediyorum. Arı Yayınları yazarı. Hatta geçtiğimiz senelerde 3-4-5'in 0 risk paragraf kitabının yazarı gençler. Orada paragraf çözüm taktikleri var. Yaklaşık 5'er dakika, 10'ar dakika, en fazla herhalde 15-16 dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan dinleyip paragraf taktiklerini bu şekilde öğrenebilirsiniz. Evet, geçiyorum fiziğe. Bir numara gençler, VIP fizik. Şiddetle tavsiye ediyorum. Check-up videolar olsun, diğer ders videolar olsun süper gençler. Zaten sınıf sınıfta ayırmış oynatma listesine. Normal TYT ve AYT olarak da ayarlamış. Kendi kitabı da var. Kitaptan da devam edebilirsiniz. Özkan Aykın ayrıntılı ama tamamen işin mantığını öğretiyor gençler, onu söyleyeyim. Umut Öncül var. Umut Öncül'ün videoları biraz eski gençler. YGS ve LYS mantığı da var orada. Onlar biraz sıkabilir sizi. Onun yanında Barış'la Fizik daha önce benim hocamdaydı. Kendi kanalda var gençler. Oradan da takip edebilirsiniz. Ertan Sinan Şahin var. Kendi sitesi var gençler. Kaliteli bir hoca ama videoları ücretli, onu söyleyeyim. Kimyaya geliyorum gençler. Kimyada bir numara. Kimya Adası. Videoları uzun ama anlaşılır. PDF zaten bu anlattığım kanalların çoğunda PDF dosyası var. Yine videonun altına o PDF dosyasını indirip ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Benim hocam Görkem hocam mükemmel. Zaten öğrencilerim çoğunda bu kanalları kullanıyorduk. Parksilen Kimya gençler, bu da aynı şekilde mantığını anlatıyor bu hocamız. Geçiyorum bizim hocalar. Gülçin Hoca ve hocalara geldiği de takip edebilirsiniz. Biyolojiye geliyorum. Biyolojide bir numara Barış Hoca. Doktor biyoloji diye geçiyor. Mesleği doktorluk ama biyolojiyi çok güzel anlatıyor. Yine kitabı da var gençler, oradan takip edebilirsiniz. Selin Hoca zaten yıllardan beri Biyoloji anlatan bir hocamız. Fundamentals aynı şekilde bizim hocalar. Tonguç'ta biyolojiyi tavsiye ediyorum. Gerçekten biyoloji hocası çok iyi. Onu takip edebilirsiniz. Bir de Biosem var. Biosem'de zaten kendi notları var. Altta PDF var. Onları indirip takip edebilirsiniz. Gençler sizin için tavsiye ettiğim kanallar bunlar. Şunu da ifade edeyim. Ya hocam ben matematiği sadece bir hocadan ilerlemek zorunda mıyım? Hayır tabii ki. Ne şekilde anlıyorsunuz o şekilde ayrı ayrı hocalardan atıyorum rasyonel sayıları bir hocadan, fonksiyonları farklı bir hocadan dinleyebilirsiniz gençler. Diğer dersler için de bu sistem geçerli. Şunu unutmayın. YouTube kanalları kullandığınızda kendi seviyenize uygun bir şekilde zaten durduruyorsunuz, tekrar baştan alıyorsunuz ve mükemmel bir şekilde sınava bu şekilde hazırlanabilirsiniz gençler. Dershane veya kurs olmadan. Evet gençler, tavsiyelerimiz bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Doğru hedeflere emin adımlarla ulaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın gençler.